Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, bakın bu videomu motivasyonunu kaybetmiş olan kardeşlerim izlesin. Bu videomu hayallerini ve hedeflerini arka plana atmış olan kardeşlerim izlesin. Bu videomu hayata ve hayatın içindeki her şeye küskün olan kardeşlerim izlesin. Lütfen. Bakın, biz bir ömür yaşıyoruz. Ve bu ömrün içerisinde sıkıntılı anlarımız mutlaka olacak. Ama bu hayatımızın, ömrümüzün tamamı demek değil sevgili kardeşlerim. Bunu başında anlatayım videomun. Zaman zaman öyle bir hale bürüneceğiz ki kendimizi tüm insanlardan soyutlamak isteyeceğiz. Yalnızlığımızla kendimizi baş başa bırakacağız. Hayallerimizi, hedeflerimizi arkamızda bırakacağız. Hayata küskün bir halde yaşamak isteyeceğiz. Bu depresif bir ruh haline ömrümüz boyunca mutlaka muhakkak ki belli zaman dilimlerinde yaşamış ve karşılaşmış olacağız. Aslında bu hale düşmemizin birçok sebebi olabilir altında. Yalnız en büyük sebebi nedir biliyor musunuz sevgili kardeşler? Hayallerimize ulaşamamamız, hedeflerimize ulaşamamamız, onun bize vermiş olduğu en büyük hayal kırıklığı. Hayallerimiz var, hedeflerimiz var ve biz bunları gerçekleştiremediğimiz zaman da büyük bir çöküş yaşıyoruz. Ve o hayal kırıklığı bizi tüm insanlardan soyutlamaya kadar, yalnızlığımızla baş başa kalmaya kadar itebiliyor. Belli bir zaman diliminde depresif bir ruh haline büründürebiliyor sevgili kardeşler. Toparlanabilirsek ne ala. Toparlanamazsak, o sürdürülürsek o hali devamlı oradan çıkamıyoruz ve bir döngünün içerisine girmiş oluyoruz. Ben şimdi daha ağırını söyleyeceğim size sevgili kardeşlerim. Aslında oradan çıkış çok kolay. Tamam, o ruh halini belli bir zaman yaşayacağız. Yaşamak istiyoruz. Hayat bize yaşatıyor. Hayatın da suçu yok. Tabii bu bizim kendi tercihimiz. Yaşamak istiyoruz. Bırakalım yaşayalım. Aslında asıl büyük yıkım nerede biliyor musunuz kardeşler? Sizin hayal ettiğinizi, sizin hedeflerinizi bir başkasının gerçekleştirdiğini gördüğünüzde asıl yıkım orada başlıyor. Siz çünkü yeterince mücadele etmediniz. Siz çünkü yeterince çaba göstermediniz. Gayret sarf etmediniz. Yol var ama mutlaka patika yollar da vardı. Yollar da vardı sevgili kardeşler. Denemediğiniz birçok yol vardı.
üç beş tanesini denediniz. Beşincisi, altıncısı, yedincisi derken bunları bıraktınız ve kendinizi yalnızlığınıza hapsettiniz. Ama bir başkası durmadı. Sizin o hedeflediklerinizi, sizin o hayallerinizi gerçekleştirdi. Nasıl yaptı bunu? Pes etmedi. Denemekten asla vazgeçmedi. Denemekten asla vazgeçmedi. Bırakmadı denemeyi. Pes etmedi. Sevgili kardeşim, dertli kardeşim, motivasyon eksikliği olan kardeşim, hayallerine ve hedeflerine küsmüş olan kardeşim, beni lütfen dinle. Bak, birincisinde başarısız olabilirsin. İkincisinde, üçüncüsünde, dördüncüsünde, beşincisinde, yüzüncüsünde de başarısız olabilirsin. Ama lütfen pes etme. Yüz birincisinde, yüz ikincisinde kazanabilirsin. Ve kazanacaksın da. Çünkü mutlaka ama mutlaka denemekten vazgeçmeyenler kazananlardır sevgili kardeşler. Kazananlardır. Zaten pes ediyorsanız sizin hayaliniz hayal mi diye bir sorgulayın. Sizin hedefiniz gerçekten hedef mi diye sorgulayın kardeşim. Yeterince inanmamışsınız. Yeterince merak etmemişsiniz. Yeterince gayret göstermemişsiniz hedefiniz için. Yani hedefinizin doğru olup olmadığını bir kontrol edin. Hayallerinizin gerçekten hayalleriniz oldu, olup olmadığını bir kontrol edin. İnsan hayallerini ve hedeflerini bırakır da bir başkasına yem eder mi? Bir başkasının kullanmasına, yıkmasına müsaade eder mi kardeşim? Benim bir hayalim var, bir hedefim var ve ben pes edeceğim, kenara çekileceğim. Bir başkası pes etmeyecek, devam edecek, o hayali, o hedefi gerçekleştirecek. Buna razı olur musun kardeşim? Gerçek hayal ve hedef sahibiysen. Pes etme. Bırakıp kendini orada yalnızlaştırma. İnsanlardan kendini soyutlama. Hayallerine, hedeflerine küsme. İnsanlara küsme. Hayata küsme. Yaşamaya küsme. Kalk ayağa ve silkele kendini. Hedefini, hayalini tekrar gözden geçir. Demek ki o senin hedefin mi, hayalin mi? Onu bir netleştir. Demek ki değil. Gerçekten hayal ve hedef sahibi olan bir insan bir başkasına müsaade eder mi hayallerini ve hedeflerini gerçekleştirsin diye? Etmez. Etmez sevgili kardeşim. O nedenle beni dinle ve kendini şöyle bir silkele. Tamam, depresif bir ruh hali yaşamak herkesin özgür hakkıdır. Zaman zaman bunu da yaşa. Ömrün ortalama altmış yıl. iki yılı, üç yılı depresif olsan olur kardeşim. Depresif olsan olur.
Öyle geçirdin, gittin. Ama tekrar ayağa kalkacaksın. Çünkü ikinci bir yıkımı yaşama. Bir başkası senin o hayalini, hedefini çaldığında o yıkımı daha ağır yaşayacaksın. Gerçekten hayalin ve hedefinse zaten orada kalmazsın. Ki hayalim ve hedefim diyorsan, bir başkasının gerçekleştirdiğini görüyorsan o yıkımı zaten daha ağır yaşayacaksın. Evet, zaman zaman motivasyon eksikliğimiz oluyor kardeşlerim. Zaman zaman bizi ateşleyecek bir güç arıyoruz. Zaman zaman yakıtımız, enerjimiz doğru kullanamamaktan aslında kaynaklı bitebiliyor. İnsanın enerjisi bitmez. Yeter ki doğru bir şekilde enerjiyi kullanalım sevgili kardeşlerim. Motivasyon kaynaklarımızı kaybetmeyelim. Motivasyon kaynaklarımızı yenileyelim. Bu sadece dışsal olmasın. İçsel motivasyon kaynaklarımızı daha da canlı tutalım. Bunu nasıl yapacağız? Hedeflerimize ve hayallerimize gerçekten sımsıkı sarılacağız. Ama gerçekten hedefimiz ve hayalimizse merak edeceğiz. İnançla, kararlılıkla her gün onunla yatıp onunla kalkarak canlı tutacağız sevgili kardeşim. Özellikle genç kardeşlerim bu videoyu izlesinler. Özellikle hayatının baharında olan kardeşlerim. Asla pes etmeyin. Asla vazgeçmeyin. Einstein'ı düşünün, Edison'u düşünün ve hiçbir zaman pes etmediler biliyorsunuz. Sevgili Peygamberimizi düşünün, asla pes etmedi. Devamlı mücadele etti. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, siz yolunuza hiç durmadan